Evet sevgili izleyenler, merhabalar. Bu hafta sizlere tarihi çok eskilere dayanan Hakkari ilimizden sesleniyoruz. Bakalım neler anlatmışlar bizlere, izleyelim. Evet sevgili izleyenler, ülkemizin güneydoğu köşesinde Zap Vadisi'nin güney yamacına kurulmuş, etrafı görkemli dağlarla çevrili, Mezopotamya ve İran üçgeninde yer alan ve birçok millete vatan olmuş Hakkari ilimizi Hakkari Valisi Sayın İdris Akbıyık'tan dinliyoruz. Sayın Valim, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Ee, iki bin on sekiz yılından beri Hakkari'de valilik makamında görev yapıyorsunuz. Hakkari'yi tanımadan önce sizi bir tanıyabilir miyiz? İlk İdris Akbıyık kimdir?
Evet, ben bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Malatya'nın Doğanşehir ilçesinin Çavuşlu köyünde dünyaya geldim. İlkokulu köyümde, ortaokul ve liseyi Polat kasabasında üstün başarıyla bitirdik. O yıl bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne girdik ve bin dokuz yüz doksan yılında iyi dereceyle mezun olduk.
Hakkari'de istihdama yönelik projelerin yanı sıra ildeki gelişmeleri Vali İdris Akbıyık şu sözlerle anlatıyor.
Tabii istihdama dönük projeler yapıyoruz. Engellilere dönük engeller üreterek aşıyorum projemiz var. Bu da el sanatları, Hakkari'nin yöresel ürünlerini üretip hediyelik eşya olarak pazarlıyorlar. Hakkari'de şu anda üç yıldır doğalgaz yanıyor ve inşallah önümüzdeki yıllarda tamamen bitirilecek. Yine üniversitemiz inşaatları devam ediyor. Organize sanayi şu an kurduk. Tabii burası Türkiye'nin en çok kar alan bir bölgesi. Ee, kayak merkezimiz var. Kış turizmi, dağ turizmi önemli. Meydan medresemiz var. Tarihi, onun restorasyonunu yaptık. İnşallah bir kent müzesi olarak orayı üniversitemiz açacak. Çukurca Foto Safari ve Doğa Sporları Festivali'ni geleneksel olarak her yıl yapıyoruz. Kilimle ilgili projeler yapıyoruz. Küçükbaş hayvancılıkla ilgili Hakkari merkezde projelerimiz var. Seracılığı teşvik ediyoruz. Yine Şemdinli'nin balı ünlü arıcılığı, orada onunla ilgili projelerimiz var. Yüksekova'da ve Şemdinli'de üç tane baraj bitirildi. Dilimli, Aslanyurdu barajları. Hidroelektrik santrali Şemdinli'deki barajlar üzerinde çalışmaları yapılıyor.
Hakkari'de hayat var sloganıyla kış turizminden üretim alanlarına kadar gelişmeye devam eden ilimiz misafirperver yapısıyla konuklarına ev sahipliği yapıyor.
Ee, bizden önceki arkadaşlarımız Hakkari dağların başkenti demişti. Biz bu sloganı değiştirdik. Hakkari'de hayat var diyoruz. Bu hayatı gelin sizler de görün, yaşayın. Gerçekten Hakkari huzuruyla, doğasıyla, kültürüyle, turizmiyle, folkloruyla, insanıyla, misafirperverliğiyle mutlaka Türkiye'de görülmesi, yaşanması gereken bir yer.